Herkes iyi mi?
İyiyiz komutanım.
İyiyiz komutanım. Bir şey hatırlayan var mı ya?
Aga bende hiçbir şey yok. Yıl kaç acaba? Nere lan burası?
Allah çok geçmiş olamaz komutanım.
Liseli kızlar gibi aranızda mı konuşacaksınız? Bir sorunuz varsa bana sorun.
Komutanım biz neden buradayız? Bizi sınava mı tabi tutacaksınız?
Neden? Sınava mı ihtiyacınız var?
Hayır yok komutanım.
Öyle mi? Neden yok?
Çünkü biz özel kuvvetleriz.
Üniformalarınız nerede o zaman? Yat yere! Şınav pozisyonu al. 50 şınavla başlayın. Tanıdın mı?
Evet komutanım.
Goncanı istiyor musun?
Evet komutanım.
Ne kadar istiyorsun?
Çok istiyorum komutanım.
Göreceğiz. Özel kuvvetlermiş. Çapkınlık nasıl gidiyor Karabatak?
Ben o işleri bıraktım komutanım.
Neden? Kalbin mi kırıldı?
Hayır komutanım.
Senin bir kalbin yok, ateş açar. Sizin neyiniz varsa bundan sonra benim. Siz hiçbir bok değilsiniz. Değersiz pisliğin tekisiniz. Hanım evladısınız. Korkaksınız. Ali Aydar.
Emredin komutanım.
Taksimetreyi açtın mı? 45 dakikanız var. Şu kapıdan çıkıp 45 dakika içinde çok değerli bir hedefe ulaşmanız gerekiyor. Kaç oldu Feyzullah?
Sıfır komutanım.
Aferin. Tik, tak, tik, tak. Zamanınız daralıyor beyler. Tik, tak, tik, tak.
Ne oldu Yavuz? Marangozluğa benzemiyor mu? Sürün! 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 Vatan sizi unutsa bile siz vatanı unutacak mısınız? Unutmayacağız komutanım! Vatan sizi öldürse bile vazgeçecek misiniz? Vazgeçmeyeceğiz komutanım! Sürün! Sürün! Sürün!
Ulan ben aşık oldum galiba.
Beyler, bu kadar kolay değil.
Ben buraya hayatta çıkamam komutanım. Siz gidin.
Biz ne zaman arkamıza adam bıraktık oğlum? Hadi.
Kaç dakikamız kaldı?
Bir dakikadan az komutanım.
Yetmez, bulmamız lazım. Yetmez.
Ne yapıyoruz komutanım?
Hafız ne diyorsun?
Vallahi çıkarız komutanım. 30 saniyeden az kaldı komutanım.
Hadi o zaman gidip üniformalarımızı geri alalım.
İşte bu be.
Elime bas, elime bas. Tamam, tut. Hadi çaylak.
Dayan kesin.
Merhaba asker. Sağ ol. Siz de sağ olun. Görüyorum ki yeniden aramıza döndünüz. Sizi ben gönderdim. İstedim ki ilk hoş geldinizi de ben diyeyim. Beyler, kırgınlık kızgınlık yok. Sanmayın ki bu ordu bir askerini, bir neferini unutur. Gözümüz her an üstünüzdeydi. Sizi bir evladımız gibi koruduk ve gözettik. Ki zaten evladımızsınız. Artık vazifeye dönme vaktidir.
Düşmanlarımız her zamankinden daha tehlikeli. Güç birliği yapılıyor. Sınırımızda bir terör devleti kurulacak. Biz ne yapacağız? O devleti kurdurtmayacağız. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Bu ordu, bu millet dünyadaki tüm mazlumların ve masumların umudu ve dostudur. Tüm zalimlerin, tüm katillerin ve tüm alçakların da korkulu rüyasıdır. Kimin sayesinde? Sizlerin sayesinde. Allah hepinize muvaffakiyet versin. Sağ ol. Var mı diyeceği olan?
Üsteğmen Yavuz Karasu.
Söyle Yavuz.
Komutanım biz bir timiz. Aramızda eksik arkadaşlarımız da var. Şehit olanlar da. Ama biz Erdem Yarbay olmadan bu kutsal görevi icra edemeyiz. Eğer biz bir özel kuvvet timiysek ya hep beraberiz ya da bir hiçiz. Arz ederim.
İşte şimdi gözüme girdiniz. Tim! Sola! Dön!
Yarbay kaçmaz. Emredin komutanım. Yemin töreni için. Yerlerinize. Marş marş. Silah ve arkadaş tut. Ben de özel kuvvetler mensubu olarak.
Ben de özel kuvvet mensubu olarak.
Vatanıma.
Vatanıma.
Milletime.
Milletime.
Bayrağıma.
Bayrağıma.
Atatürk ilke ve silahıma bağlı kalacağım. Görev arkadaşlarım. Her zaman ve her tür şartta kanımın son damlasına kadar mücadele ederek
Kanımın son damlasına kadar mücadele ederek Türk Silahlı Kuvvetlerini
ve milletimi mahcup etmeyeceğime, şehitlerimizin ve gazilerimizin anına ve şanına yakışır görev anlayışıyla
kanına ve şanına yakışır görev anlayışıyla
her türlü vatan hizmetine daima hazır olacağıma,
her türlü vatan hizmetine daima hazır olacağıma,
namusum ve şerefim üzerine,
namusum ve şerefim üzerine And içerim.
and içerim.
Hazır mıyız? Hadi bakalım bir daha deniyoruz minik kuş.
P C R.
Bir dakika. Tekrarlayalım. Neydi doğrusu?
P C R.
Pen, C, R. Hayır olmadı. Doğrusunu söyle bakalım tekrar.
P C R.
Aferin sana. Tak bakalım. Süper.
Yanlış bir zamanda mı geldim?
Hadi bakalım sen git biraz arkadaşlarınla oyna. Bu ne güzel sürpriz böyle.
Biliyorsun sürprizleri pek sevmem ama.
Öyle mi? Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Unutmuşum.
Bakıyorum bıçağın elinde hazır bekliyorsun.
Boynunu atlamamı mı bekliyorsun?
Yani en azından sevinirsin sanmıştım.
Havai fişekler patlatalım o zaman.
Ben gitsem iyi olacak ya.
Yavuz.
Demek Karabayır'a döndün ha.
Merak etme uzun kalmayacağım. Tayinim çıkmak üzere. Sen geldin ben gidiyorum. Kader yine ağlarını ördü.
Bana kızgınsın biliyorum.
Yo. Sana niye kızgın olayım ki?
Aramadım, sormadım.
Bir şeyi merak ediyorum. Ama dürüst olacaksın.
Tamam. Yani işle alakalı değilse sor.
Bunca zaman aramayıp sormayıp, öldüm mü kaldım mı merak etmeden böyle pat diye karşıma çıkma cüretini nereden buluyorsun?
Böyle gülünce kısılan gözlerinden.
Yani aileden gelen bir şey yani.
Hadi ya.
Genetik.
Öyle mi? Ben de bayağı estetik falan yaptırdın sandım.
Ya sen hasta mısın ya? Ne istiyorsun benden? Niye buradasın?
E başka sohbet edecek kimse yok. Bir şey demeyecek misin?
Demeyeceğim. Ne diyebilirim ki? Ne dememi istiyorsun?
Tamam, gidiyorum ben o zaman.
Lütfen. Ben sana yolu göstereyim.
Yo, biliyorum biliyorum. O zaman görüşürüz.
Yine de seni gördüğüme sevindim.
Ben de.
Aa. Baba?
Kızım. Nasılsın kızım? Hı? Beyefendi kim?
Yabancı değil. Arkadaşım. Beni ziyarete gelmiş. Üsteğmen Yavuz Karasu. Tanıştırayım Yavuz. Babam.
Merhaba. Memnun oldum.